Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte maç yapacağız. Şu Yusuf'la Hüseyin, ben tek kaleler. Hadi onların gibi de küçük.
Niye kaleleri gösteriyor?
Onların gibi de arkadaşlar küçük. Bakın kaleleri burada. Bura.
Oha ne
14 dakika çekebileceğiz.
Çok küçük. Arkadaşlar yağmur yağıyor, o yüzden böyle.
Hadi.
Yağmıyor.
Yağıyor biraz. Sizin için yağmurda video çekiyorum. Top nerede? Ver topu.
Oğlum çok kötü ses büyük lan.
Bak. Ne yapın? Ne yapın? Ne yapın biliyorsunuz mu?
Lan
Öyle bu ikiniz bana dalın. Öyle bir iyi oynayın ki beni
Abonem var.
yeter ki yenmeye çalışın ama yenemeyeceğim.
Kaç abonem var?
82.
82 mi? Hüseyin senin.
İngilizce öğretmeni.
Timur senin.
Benim 82.
Ay şey Hüseyin senin.
Hayır. Maça başlanıyor. Fener vs Galatasaray maçı. Ben Galatasaray, onlar Fener. Aslında Hüseyin Beşiktaşlıydı da şimdi takım tutmuyor. O da Fenerli olmayı kabul etti arkadaşlar. Başlayın hadi, dalın da.
Dur.
Hop. O öyle bir dal.
Değil.
<laughs>
Öyle bir dal.
Öyle bir
Bari mangal videosu çekseydik. Mangal.
<laughs> Çıkın.
O da doğru.
Çık.
Mangal yok.
Korneri kullanıyorum.
Duvarı pisletmeyin ya.
Aha. Ah!
Duvarı pisletme. Bir tane duvarı pisletmeyin.
Hadi.
Alsana.
Daha 0-0.
Bari ateş çekseydik.
Ya sus. Yusuf.
Ateşe bak.
Hayır.
Ateşe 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 bakın.
Başladık. Hadi. Bak başlıyorlar. Arkadaşlar ben tek elle ben tek elle maç ayakla doğru.
Var, ben de iki elsizim. Bak cebimde.
Şimdi siz istediniz.
Seni biraz daha büyütelim.
Başlattım. Siz topa bakın harekette.
Ne bileyim öyle şeyime geldi. Acaba nasıl olacak? Sıfırdan başlayacağım.
Oha, fol.
Gol gol gol.
Bana fol. Kendi girdi oğlum bak.
Arkana bak. O arkamda hiçbir şey yok.
Buradan gol gelecek arkadaşlar. Bana istiyor mu? İstiyorum, geç. Dur sayalım.
Ama hile ben sana atacağım.
Bir.
Sen beni düşürdün.
Sen kendi kendini düşünün, geç oraya.
Ben kendi kendimi düşürdüm.
Bak sarı kartı yersin.
Gol!
Abicim niye kafana isabet?
<laughs>
Hile. Ben kendimi düşünmedim.
Muslera kafasıyla kurtarıyor.
Ben kendimi düşünmedim.
Ama bu Livakovic doğru Fener'in olduğu için.
Sen niye eskiden Beşiktaşlıydın?
Kim? Arkadaşlar serbest vuruştan sizin için demiştim. Gol. Hadi. Oha. Arkadaşlar çok sallanacak maç. Dur. Şunu bir yere koyalım.
Oraya koyacağız, sonra vuracağız, düşecek.
Evet mantıklı. Ver. Sayılmıyor, ver. Başladık. Durun.
Kov.
Arkadaşlar sizin için hepsini çalımlayıp gol atacağım. Kanalıma abone olup like atın. 3, 2, 1. Aa. Arkadaşlar sizin için gol. Abone olup like atacağım.
Bunun içinde böcek var. Bak.
Ne yapayım?
Zaten ne
Gol! Ayağıma girdim.
O görüntüyü oluyor zaten.
Hepsi oluyor Hüseyin.
Treni göster.
Boş ver. Arkadaşlar sizin için. Bana istiyor mu?
Evet.
Hayır.
Sen niye kalecinin orada değilsin? O da doğru.
Geç. Arkadaşlar sizin için.
İnşallah kafana isabet atmam.
Ay!
Oh değil.
Lastik.
Tam ortasına giriyor.
Nerede? Arkadaşlar öbür gol sizin için.
Bak gel gel.
Kaç kaç? 2-0 değil mi? Oo. Ne yapıyorsun?
Gel gel bak.
Hadi.
Ne yaptın?
Montaj ya. Arkadaşlar değil bu. Arkadaşlar gol gelecek sizin için merak etmeyin.
Video bitince görürsün.
Gol! Gol! Değil!
Gol!
Değil!
Gol!
Değil!
Gol!
Oğlum nereme vuruyor?
Gol!
Telefon.
Ha, telefon düşmüş.
Arkadaşlar değil. Son anda kurtardım. Değil yeter. Gol yaptın oğlum bana. Arkadaşlar bu serbest vuruştan gol atacağım. O. Olabilir. Ben istiyor mu? Dur.
İyi ki bol.
Yusuf gel.
Yusuf. Seni baraj baraj yaptıracağım, en sonunda bu kadar.
Ben niye kaleyim? İki kale. Arkadaşlar sizin için. Hayır geç. Aa!
Değil.
Direkten gol değil. 2-0. Arkadaşlar sizin için açacağım ama. O iş bende. Başlatsana. Aa! Sakızım düşürdü.
Lan. İp koptu.
<laughs> Hadi.
Zaten koptu. Gol değil.
Ne golü oğlum? Top nereden geçiyor? Arkadaşlar ya yapma.
Hop hop.
Arkadaşlar gelecek siz için. Dur kaçıncı dakika olmuş? 7.
Bakma yeri gösteriyorsun.
Biz görmüyoruz mu?
9 dakika var bitmesine. Şimdi 8 olmuş.
Tamam. Oha. Sen çıksana kalelere. Çalım atacağım daha size. Lola Icardi olacağım şimdi böyle. Geçin. Gel. Ya gelseniz oğlum üstüme.
<laughs>
Gol.
Gol. Bu sefer sen aldın.
Aşkın olayım.
Söylenemedim.
Dalga geçenler böyle olur.
Mahalle keko çocuklarından dayak yiyen ben. <laughs> Abi ben abi ben
Icardi ile dalga geçen böyle olur. Ama siz değil. Siz de geçmeyin. Hadi daha.
Alamıyorum.
Ya siz mi alamıyorsunuz?
Ondan sonra kendisi de alamaz. Dikenler var. Ayağıma baktı. Alamadım.
Aa benim de battı. Aa hayır.
Ama büyük acıdı.
Aa bir daha. Aa. Arkadaşlar sakatlandım.
Düşüyordu. Hani bir kere yukarısı inşaat edilirken video var ya bir tane.
Hadi.
Şaka videosu. Kaç aboneydin?
Hadi.
Kaç aboneydin?
81.
Nerede 81?
Ay 82. Hadi Hüseyin. Dalın.
Tekrar
Ben Icardi olacağım.
aranızda 20 fark var. Oğlum yeter be.
Kaç.
Nasıl taç? Wow, niye kaleye geçmiyor?
El yaptı abi. Ne eli oğlum?
Oradan attı.
Kaç oğlum.
Al. Poposuna geldi.
Aa Beşiktaş.
Lan.
Çıkmadı. Çıktı.
Ya
Ya el ya hocam el.
Babamlar geliyor.
Gol. Ay yüzüm.
Arkadaşlar sizi iple çekeceğim. Buraya geldiniz. Işınlanacağınız. Işınladım.
Arkadaşlar. Yüzümle gol attım.
Timur bence 10 dakika oldu.
Aşkın olayım.
Bak geldi. Ver o ipi. Uğurlu ip.
Evet arkadaşlar. Fenerbahçe'yi yeniyorum. Hadi hepiniz dalın bana. Dalsanıza. Ya teker teker gelin ya.
Kaç. Buraların iki tane aynı terlik.
Dalsanıza.
Sen niye kaleye gidiyorsun?
Belki kurnazlık yaparsın.
La topu almıştık tam. Acıyor.
Yusuf yasaklı kelimeyi kullandı.
Diken battı. Ne?
La.
Aa. Ama boş ver. O kadar küfür değil. Şey yani.
Sus! Ağzını kapatmazsan ben kapatacağım ha.
Yani tavuk demek istedim.
Hı?
Tavuk demek istedim.
Hadi ya.
Olumsuz içerik. Gol gol değil.
Hadi ikiniz dalın bana ya. Kameranın önüne geç.
Arkadaşlar Timur 1 biz 1000.
Dur. İyi git. Ben bin olurum. Dur dur. Hadi sırayla gelin çalım hadi.
Gol.
Attı.
Gol.
3-1 tamam.
Bir golümüzü ilk defa attık.
Siz istediniz bunu.
Evet.
Acımak yok. Bam bam bam.
İlk defa gol attık.
Bundan sonra acımak yok.
Timur. Bir dakika kaldıysa bitmesine.
Gol.
Ne golü?
Dur bakalım.
Gol değil.
Bir
Bir dakika kalmış bir de saniyeler.
11'de.
He, 3 dakika kalmış. 3 dakika.
Şimdi 12 olacak.
180 belki
12 olacak hadi.
Yusuf ben Yusuf seni seviyorum.
Oha gol ben.
Sen kendini seçiyorsun.
Şambe. Ya yürü git oğlum, şambe çaktın.
Hep gol yapıyorsun zaten.
Hiç şambe çaktın.
Hiç gol penaltı.
Ya.
Ha.
<laughs>
Ne ne ne.
Oğlum bak. Kamera önüne gelmesen.
Terliyle maç.
Ver.
3-2.
Bir şey yok orada. Görmedim. Top nerede?
Adam geliyor ya. Ya. 4-2. Aa! Dur, telefon gitti.
Kamerada var mı bir şey? Lan Hüseyin niye orada? Çıksana. Al topu.
Gol. Hem de Beşiktaş'tı galiba. Kerem Aktürkoğlu.
İnşallah video bitmiyor. Kaç dakika?
13 bir dakika. Şey, videoyu bitirelim.
Bir dakika kalmış.
Hadi. Dur, bir gol atıp bitireceğim.
Gol.
Aha, atamadı.
Neyse boş ver, boş ver.
Arkadaşlar sizin için bir gol atacağım. Bir gol daha. 5 şey yapacağım. Çık.
Gol.
Değil. Daha kalenin içindeyim. Yusuf sarı kart.
Ne alaka?
Yusuf'un sarı kartlı.
Ne alaka?
Ay.
Sarı kart.
Durun.
Video.